Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hiç yağ çekmeyen bir patlıcan yemeği, yani patlıcan kebabı paylaşacağım. Kızartma yapmadan hem yapımı kolay hem yemesiyle hafif ve lezzetli oldu. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle üç adet büyük boy patlıcanlarımızı zebra deseni verelim. Zebra desenini verdikten sonra mümkün oldukça ince ince dilimlerde keselim, tuzlu suya bastıralım. Patlıcan kebabımızın köftesi için dört yüz gram yarım yağlı dana kıyma, bir adet doğranmış kuru soğan, bir tutam maydanoz, beş yemek kaşığı galeta unu, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da kişniş koyduktan sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar yoğuralım. Köfte yapımında yarım yağlı kıyma kullandığımız için sıvı yağ koymamıza gerek yoktur. Bu arada beni takip eden arkadaşlarım kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, videolarıma yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok sevinirim. Köftemizden ceviz büyüklüğünde parçaları alalım. Patlıcanımızın arasına koyup rulo şeklinde saralım. Daha sonradan açılmaması için kürdan ile sabitleyelim.
Yağlamış olduğumuz tepsiye sıralı bir şekilde diziyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Patlıcanımızın arasına koyduktan sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Burada sizlere bir püf noktası söyleyeceğim. Kürdanımızı sapladıktan sonra diğer köftemizin sırt kısmına destek veriyoruz. Bu şekilde yaptığımızda köftelerimiz pişerken kesinlikle hiç açılma yapmıyor. Ve bütün patlıcan kebaplarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Patlıcan kebabımızın sosu için iki yemek kaşığı domates salçası, yarım fincan sıvı yağ, iki su bardağı ılık suyumuzu da koyduktan sonra salçamız açılana kadar karıştıralım. Daha sonradan patlıcan kebabımızın her yerine gelecek şekilde dökelim.
Sosumuzu da döktükten sonra önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz elli derecelik fırında kontrollü bir şekilde bir saat pişiriyoruz. Burada arzuya göre kaşar peyniri ister koyabilirsiniz, isterseniz de koymayabilirsiniz. yüz gram rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerini köftelerimizin üstüne döktükten sonra bir beş dakika fırına veriyoruz. Ve arkadaşlar patlıcan kebabımız pişti. Yemeğe servis hazır. Kızartma yapmadığımız için yağ çekmedi. Çok lezzetli ve hafif oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Beni Kwai, TikTok, Instagram, Facebook hesaplarından takip edip bana destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.